Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz hackli. Hemen başladım. Şu şekil ve en sevdiğim map geldi bu arada. Bazı kişiler mesela şey hızlı alamıyor beyler. Recep pro oyunculardan hızlı alamıyor. Bunları ben ama baya ya benim elim çabuktur beyler. Ama o bir de düzenleme falan yapıyor ondan da. Kendisi galiba hack kullanıyor ya da kullanmıyor, ben emin değilim. Videolarını hacksiz. Bak hangi orospu çocuğu vuruyor bana, dur bakayım. Şimdiden o oklayan zoom. Senin amına korum ben bak. Bana ok atma. Şöyle geçerim ben dolu biter. Amcık ya. Bu arada beyler hack var diye de ölmüyorum ölmüyorum. Şey yok yani. Ölürsünüz beyler. Her türlü ölürsünüz. Hack'in olunca ölmezsin gibisinden bir şey yok beyler. Shift kilavra açık kalacak. Atmıyor, merak etme. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben birinci bölüm diye başlayayım. Daha önce çekmiştim. Sildim bütün videolarımı. Far Cry yüzünden ve Far Cry 4. Ne oldu bilin bakalım. Kastım. İçine tüküreyim. Lanet olsun. Beyler bu arada biz nefes kesebilmeyi düşünüyoruz. Bir de Violent Theme Park'ta 360 manyağıyız biz beyler. Üst üste bir günde 16 kere bindik. Valla manyağıyız ama gerçekten çok seviyoruz 360'ı. Biz de grup açtık Facebook'ta şey diye, 360 manyakları diye. Kapalı grup beyler. Gelemiyorsunuz, özellikle yaptım. Neyse. Arkadaşlarım kapalı olsun dedi çünkü. Kapalı olsun deyince ben de tamam abi dedim. Abi, abi değil de tamam dedim. Gelmesinler dedim. Çünkü arkadaş bak bu piç bize vurmaya çalışacak galiba. Aha. Hangi ibnin çocuğu bize vuruyor? Gelin kardeşler gelin. Sizi var ya bir sikerim bir daha sikmem. Neredesiniz lan? Yok mu lan? Allah'ım ya Rabbim. Video ayarları. Beyler ben bunun ayarlarını nasıl düşüreceğim? Ben böyle her şey mi yapayım beyler ya?
O zaman ben böyle mi idare edeceğim ya? Her video çekerken kasacak mı bu makine ya? Lanet olsun ya. Bana böyle güzel bir sistem önerin beyler. Yeni aldım sistemi. Bok gibi yine. Bakın bakın, buku görüyor musun? Bukta kaldım bakın. Adam. Aha beyler aha. Kanka adama vurulmuyor. Oha. Tövbe beyler, bir de benim ne sıkıntılı. Beyler ben şunu yiyeyim. Aha. Beyler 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 beyler. Oha oha, lagı görüyorsunuz mu beyler? Beyler laga bakın laga. Oha, lagı gördünüz mü beyler ya? Abi lag işte ya. Amına koyacağım ben böyle. Burada çok lag var, inanamıyorum ya. Neyse beyler. Amına kodumun lagını bir şekilde.
Ne yapıyorsunuz gavatlar?
Ya ne gavatı? Sus lan.
Ne?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya, zararsız yaratıklar yürüyeceğiz. Kapat şunları ya, bloklar kapalı değil lan, açık.
Skywars mı oynuyorum lan?
Evet, Skywars oynuyorum, hackle.
Hey. Adamın götüne bas.
Evet beyler, şu şekil özellikleri düşürdüm. Ama buralarda kapalı iyi olur. Tamam beyler, başladık. Allah biraz daha kasmayı bıraktığımı ümit ederek başlıyorum.
Hadi dostum. Yarak gibisin hadi.
Bu arada hiç Recep çok farkındaysan hiç izledim videolarını. Çok yavaş her şeyi alıyor. Neyse tamam.
Bir de çok bok.
Şöyle kafanı ne?
Bir de çok boktan bir çocuk.
Boktan bir çocuk değil Yiğit. Sana göre boktansa
Abi ok geldi, ok geldi, ok geldi. Fast ball açarsın, ok fırlatırsın.
hayır Yiğit, Fastball açınca bu serverda geçmiyor. Ve koca kafanı çekersen sevinirim. Kafasını öyle bir sokmuştum.
Ama bak zaten benim kulaklığım sayesinde çekiyorsun videonu.
Evet arkadaşlar. Kardeşimin sayesinde çekmiyorum. Onun kulaklığı sayesinde çekiyorum.
Çekiyorsun lan.
Kardeşim sayesinde değil. Allah'ım yarabbim, kim vuruyor sikeceğim ama.
Sik lan sik.
Dur.
Sikesin geldiyse sik.
Ya abi dur.
Sal gitsin.
Ya iyi tamam, sen sus. Her videomu bok etmek zorunda mısın sen benim? Ya.
Ender Pearl çok iyi.
Bak. Ya ben bundan burada var ya 2-3 tane buluyorum biliyor musun? O derece.
Bir adaya hemen bir yerine iki tane Ender Pearl daha bulalım. Hemen başkasının adasına alırız.
Bekler. Bekle az. İlk ben buradakileri gebertiyorum Yiğit. Buradaki gelmelerini falan bekliyorum. Ve orada.
Kesinlikle gavat özel harekat.
Ya oğlum öyle deme bak. Bak bak. Buna tabi GF onu dedikleri için ne yapmışlar sen biliyor musun?
Aa biliyorum.
Mahkemelik olmuş abim.
Abin mi o?
Evet lan abim benim. Güzel abim o benim. Canımdır o benim, ciğerim lan.
Murat abi GF gelmiş bizim şeyin önüne beyler. Evin önüne yani ta Wildland tema parka girmiş ve bizim haberimiz yok. Bu kadar geri zekalılık olabilir mi beyler? Olamaz. Arkadaşlarımla bir üzüldük. Ağlayacağız lan neredeyse, yemin ediyorum bak çok pis, psikolojimiz bozuldu bizim ya. Bak amına koyacağım kimse ha. Bana Katniss satmaya çalışıyor ya mal. Bu it de buradan azıyor beyler, azıyor.
Ağzım ağzım. 63 style ya.
Evet, hangi puşsa yukarıdan.
Beyler benim kılıç harekattan alın bilin.
Evet beyler, gördüğünüz gibi aldım. Hangi ibne? Nerede o?
Beni İbrahim'le atlıyoruz.
Evet beyler, aldım gördüğünüz gibi. Hemen açayım.
Teslim ol lan sikerim.
Ye tamam, sus az az sus. Evet beyler, bu da son. Bakalım kit seçebiliyor muyuz? Paramız yok. Bütün paramı harcarım beyler çünkü. Kapatacağım direkt. İyi, sen bugün attın mı video? Atmadın. Ben atacağım bu videoyu. Evet beyler.
Sık lan. Nasıl sıkıyorsun ya sen? Tut bakayım silah.
Bu alınıyor mu? Bu alınıyor mu? Bu alınıyor mu? Hiç bok alınmıyor beyler. Bütün param bitmiş. Tamam hadi başlayalım. Aa dur.
Oğlum.
Money. Geçiyor mu lan bunda? Hayır tamam geçiyormuş.
Sıktı valla.
Tamam Yiğit. Az sus kardeşim. <coughs> Benim sesim zor çıkıyor. Beyler bir tane Uzi aldı. Götü kalktı. Bir bok beceriyor diye. Evet başlıyoruz. Gördüğünüz gibi
Mahalle savaşından özendim lan.
eskiden mahalle savaşı yapmıştık beyler. 3. Dünya Savaşı gibi. Vallahi billahi bak.
<laughs> Aynen. Bir yaşırmış lan o.
Abi bir ay sürmüştü. Bir aydan daha fazla.
Tam göç etmiştik lan. Arka mahalle.
Vallahi bizim mahalleye üst mahalle bizim mahalleye ele geçirmişti beyler. Biz çıktık üstte tabi, artist artist anamızı sikeriz lan diyoruz. Kaçtık sonra. Bizi şey yaptılar.
Arka mahalle.
Savuşturdular. Bizi kaçırdılar böyle.
Anamızı bellediler. Siktirin gidin dediler bize, biz kaçtık tabi. Adamlara silah namlusu konuşuyor. Kendileri konuşmuyor ki.
<laughs> Aynen öyleydi.
Patı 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 kışlara mermi giriyor. Bir görmeniz lazım o günü var ya, biz bir kaçmışız. Kendi kraliyetliğimizi koyduk. Arka mahalleye sindik. Tuğlalar var orada, tuğlalar, bildiğiniz tuğla. Tuğlalara sığındık, gittik ev yaptık. Sıçma yerine kadar yaptık beyler. Yemin ediyorum bak, tuvalete kadar yaptık. Tuvalet, mangal yeri. Uuu, bak bak olaya bak. Adamlar yağdırıyor. Ananı sikim. Ta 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 sikerim ha seni. Ananı amına koyarım senin. Ananı amına koyarım.
Yapma lan.
Allah Allah Allah, dur, Katniss yiyeceğiz, Katniss yiyeceğiz. Ne Katniss lan, benim kafamı sikeyim ben. Evet beyler, bak bak olayı dinleyin, amınıza koyarım. <laughs> Bak Yiğit. Yiğit gel gel. Bak bak olayı dinleyin, amınıza koyarım. <laughs> Şaka lan şaka. Ha, koymam tabi, salak mıyım oğlum ben. Bak seni sikerim ha. Feriştahını sikerim seni. Feriştahını sikerim senin. Feriştahını sikerim senin. Feriştahını sikerim senin. Bom. Evet beyler. Tabii ki feriştahınızı sikmem. Tövbe tövbe. Şakasına takılıyorum beyler. Evet arkadaşlar, olaya bakın şimdi. Olaya geleceksiniz.
Ben onu fırçam.
Sıçma yerine kadar koyduk beyler. Yemin ediyoruz bak, vallahi billahi. Orada adamlar bize bakıyor diyor. Onların sahibi gelirse size ne yapacak? Biz diyor ne yapalım abi ya sıça. Abi görmeniz lazım. Tuvalete kadar yapmıştık. Allah belamı versin ki yapmıştık tuvalete kadar. O derece beyler ya, siz 3. Dünya Savaşı'ndaydık biz ya. Kama players bilmem ne bilmem ne player anasının ama player. Gel buraya gel. Ananlamı var orada bak. Evet beyler. Beyler bitti ve gördüğünüz gibi aldım. Hadi bakalım.
Ben öğretmen öldürme oyunu buldum.
Tamam. Tamam beyler. Ben kapatıyorum videoyu.
Öğretmeni gör.
Sus sus. Git, senin hiçbir şey söyleme.
Oha.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın 12 sesini.
Görüşmek üzere.